mister Mahmut konuşuyor. Burada bir şey buldum kabız torun. Tamam. Kura çektik o geldi. Ne olmuş? Beğenemedin mi? Şimdi kabız torun. Şu yukarıdakileri göreyim mi? Oğlum yerde yetişmeyen ne halt varsa onlar yenir, merak etme. Ama onu oradan nasıl alacağız? Bak şimdi Feriha. Biz seni yukarı atacağız. Sen havada toplayıp ineceksin, tamam mı?
Ya bana bir şey olursa?
Sana ne olacak dere kurbağası? Biz seni tutacağız, merak etme.
Herkes beni tebrik edecek deme.
Ha ha edecek. Oba! Tamamdır Tiki. Şunu götürek de iki gram bir şey yesinler.
Yardım edin.